Saat hep sabahın beşi. Sen kendini bir turna göçüne katıp gideli. Düz cümlelerin yıkılıp şiir ettiği saatlerin başı. Artık bütün kadınlar Leyla ve Deli. Uçurum uçlarında dünya, yelkovanın canı çıktığından beri ne ölüm adam gibi ölüm, ne yaşamak eski tadında. Göz çukurunda bir fiilin, uyumak isterdim oysa özneyi düşünmeden. Kimse kimsede hiçbir şey değilken, seni her zaman her şey ettim ben, aklımdan düşürmeden. Acısını öpen bir serçe parmaktaki en derin kesik, yokluğun. Gün gelir, o da geçer bilirim. Tamam olan hiçbir şey yok. Belki de her şey eksik. Gün gelir, sen gidersin, ben aklına gelirim. Ve yelkovansız kalır saat. Hiç sabah olmaz. Gün gelir, sen gidersin, ben aklına gelirim. Ve yelkovansız kalır saat. Hiç sabah olmaz.